Evet değerli hocalarım, hayırlı günler diliyorum. Bugün size A'lâ suresini inşallah işleyeceğiz. A'lâ suresi Musaf'taki sıralaması seksen yedinci. Evet, iniş sırasına göre ise sekizinci suredir. En başta inen surelerdendir. Tekvir suresinden sonra Leyl suresinden önce Mekke'de inmiştir. Yani Mekki'dir. Medine'de indiğine dair rivayetlerde vardır. Evet. İsmini Allahu Teala'yı niteleyen birinci ayetteki El-A'la kelimesinden almıştır. A'la en yüce, en büyük, ulu manasına gelir. Konusu surede Allah vahiy ve Kur'an, peygamber ve tebliğ görevi, tebliğ karşısında insanların takındıkları farklı tavırlar ve bunun ebedi hayattaki sonuçları ele alınmıştır. Kaynaklarda Hazreti Peygamber'in A'la suresini okumaktan büyük bir tat aldığı, özellikle vitir, bayram ve cuma namazlarında onu okuduğu bildirilmektedir. Evet, A'la suresine geçelim. Sebbih isme rabbikel a'la. Sebbih emir fiilidir. Tesbih et. Yani onun adını an. İsme rabbikel a'la. En yüce, en büyük e, Rab olan senin o Rabbinin adını takdis ve tenzih ederek an. Sebbih yani e, bütün noksanlıklardan eksik kılmaktır Allahu Teala'ya. Tesbih etmek buradan gelir yine. E, sebbih emir fiilidir. Allah'ı yani Rabbini, o yüce olan, en yüce olan Rabbini bütün noksanlıklardan tenzih et manasında. Ellezî halaka fesevvâ. O Rab ki seni yarattı, yaratan ve şekil verendir. Evet, yaratan, şekil veren e, yüce Rabbinin ismini bütün noksanlıklardan münezzeh kıl, tenzih et. Vellezî gaddera fehede. O e, belirli bir ölçü verendir, belirli bir ölçüyü yapandır. Fehede ve yol gösterendir, hidayete erdirendir. Burada yaratıp uygun şekil veren, ölçülü ve amaçlı yapan, yol gösteren olarak çevrilmiş.
Evet. Vellezî ehracel mer'a, o yine e, çıkarandır. El mer'a, otları, yeşillikleri, meraları çıkarandır. Fecealehu, ve sonra onu kılandır. Gusâen ahve, çer çöp haline, kararıp e, kuru bitki kalıntısı haline çevirendir. Bu şekilde yapabiliriz. Yani Allahu Teala dünyadaki bu kadar mükemmel yaratılmış nimetlere, etraftaki yaratılmış yeşilliklere, e, işte bunların düzenine, ölçüsüne dikkat çektikten sonra tekrar bunları Allahu Teala geri eski haline, toprağa dönüştürdüğünü, yani böyle bir döngüyü sürekli olarak tekrar ettiğine ve bu döngü sayesinde de onun ne kadar mükemmel bir yaratıcı olduğunu görmemizi istemiştir. Ve onun noksanlıklardan tenzih etmemizi istemiştir. Çünkü onda eğer bir noksanlık atfettiğimiz zaman Allahu Teala'da bir eksiklik atfetmiş oluruz. Yani gücünde, kudretinde herhangi bir eksiklik atfetmek Allahu Teala'ya karşı e, en büyük günahlardan bir tanesi olacaktır bizim için. Dolayısıyla Allahu Teala'yı bütün noksanlıklardan tenzih ederiz. Burada tesbih, Allah'ı kendisine layık olmayan isimlerden, niteliklerden ve eylemlerden tenzih etmek, onun böyle kusurlardan uzak olduğunu kabul etmek demektir. Buranın altını çizelim. Uygun şekil verme diye çevirdiğimiz ikinci ayetteki tesviye kavramı, Kur'an'da genellikle Allah'ın yarattığı varlığa, onun varlığı türünün gerektirdiği yapıyı şekil vermesi, uygun forma kavuşturması anlamında kullanılmaktadır. Yani fesevvâhe mesela başka yerde de böyle kullanılıyor veya fesevve, sevve diye e, geliyor. Yani tesviye etmek, bir şeyi düzene koymak, uygun şekil vermek. Evet, seviye de aynı kökten geliyor. Türkiye'de, Türkçe'de kullandığımız tesviye kelimesi, seviye kelimesi, bir şeyin belirli bir düzende olması, belirli bir ölçüde olması. Yine e, Allah'ın yol göstermesinden maksat, fehede diyor ya üçüncü ayette, e, bundan maksat yarattığı şeylerin tabiatını belirleyip onu yaratılış gayesine, hikmet ve hedefine doğru yöneltmesidir.
Yani e, yarattığı şeylere yol göstermesi ki peygamberlerle gösteriyor, kainat kitabıyla gösteriyor, akılla bize verdiği akılla yol gösteriyor. Allahu Teala bizlere her türlü yol gösteriyor değerli hocalarım. dört ve beşinci ayetler Allah'ın baharda yeşil bitkileri bitirip vakti gelince kapkara bitki kalıntısı haline getirmesi şeklinde açıklandığı gibi mecazen canlı varlıklara hayat veren ve zamanı gelince onları öldüren anlamında da yorumlanabilir. Tabi çağdaş yorumcular işte ayetin kömür madenlerine teşekkül ettiği vesaire vesaire bunlarla ilgili yorumlar yapıyorlar ama e, bazı modern yorumlar e, bazen eğer açık alenen bir işaret yoksa itici gelebilir değerli hocalarım. Çünkü burada sadece kömüre işaret etmiyor. Bütün bitki kalıntılarının, yani yeşilliklerin bitki kalıntısına dönüştüğünü, onu tekrar Allahu Teala toprağa karıştırdığına işaret ediyor ve e, burada bir e, kainattaki biyolojik döngüye dikkat çekiyor. Yani sadece kömürle sınırlamak tabii ki doğru olmaz. Evet, altı ve sekizinci ayetlerin olduğu pasaja bakalım. Senukri'uke felâ tense. Biz sana okutacağız. Felâ tense, sen de unutmayacaksın. Ee, Allahu Teala niçin bunu söylemiş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hani inerken sekizinci sırada iniş sırası demiştik ya, en baştaki ayetlerden Peygamber Efendimiz'e daha yeni vahiy, vahiy geliyor ve Peygamber Efendimiz bu vahiyi unutmamak için Cebrail'den aldığı zaman diliyle tekrar etmeye çalışıyor, ağzını kıpırtatıyor, kendisini yoruyor vesaire. İşte Allahu Teala diyor ki biz sana okutacağız ve sen de unutmayacaksın. Eğer unutacak bir durum varsa bunu ancak Allah dilerse olur. İnnehu ya'lemul cehra ve ma yahfa. Şüphesiz ki o açık olanı da bilir ve kapalı olan şeyleri de bilir. Gizli olan şeyleri de bilir. Ve nüyessiruke lil yusra, sana kolay olan şeyleri daha da kolaylaştıracağız diyor Allahu Teala. Burada mealen sana okutacağız ve Allah öyle pardon Allah öyle dilemedikçe sen unutmayacaksın. O açık olanı da bilir, gizli olanı da. Sana kolaylık ve huzurun yollarını açacağız. Evet, burada az önceki dediğimiz meseleye dikkat çekiyor. Hazreti Peygamber ilk dönemlerde kendisine gelen Kur'an vahyini ezberleme konusunda oldukça aceleci davranıyor. İşte bir kelime veya harfi kaçırma korkusuyla böyle onu tekrar etmeye çalışıyordu. Cebrail aleyhisselam daha vahyi henüz tamamlamadan, onun kalbine iyice ilka etmeden Peygamber Efendimiz e, belirli bir telaşa giriyordu bu konuda.
İşte Allahu Teala bunun üzerine bu ayeti kerimeleri indiriyor değerli kardeşlerim. Yine burada da peygamberin unutmaktan korunmuş olması, gerçekten de Peygamber Efendimiz ayetleri unutmamıştır. Hepsini hafızasında tutabilmiş. Hatta işte Cebrail'e son e, şeyde ölmeden, vefat etmeden önce, Refik-i Ala'ya ulaşmadan önce e, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuduğu nakledilmektedir. E, yine e, burada Allah dilemedikçe ibaresi ekleniyor. Bununla ilgili müfessirler farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Yani Allah dilerse unutturur gibi manayı zıt mefhumundan. Bazıları bu istisnanın neshe delalet ettiğini, yani Allah herhangi bir hükmü yürürlükten kaldırmak istediği zaman onu peygambere unutturur manasına geldiğini ifade ederler. Bazı alimlere göre ise bu ayet tıpkı gerçek şu ki biz dilersek sana vahyettiğimizi ortadan kaldırırız mealindeki ayette ve benzerinde olduğu gibi peygamberin unutmasını Allah'ın hiç dilemediği, dolayısıyla onun da hiçbir zaman unutmadığı anlamına da gelebileceği söylenmiş. Burayı altını çizelim, aklımızda kalsın not olarak değerli hocalarım. Evet. Müfessirler sana kolaylık ve huzurun yollarını açacağız mealindeki şu son ayet ve nüyessiruke lil yusra, sana kolay olan şeyi daha da kolaylaştıracağız. Yani Allahu Teala böyle bir beyanda bulunmuş. Sana bazı yolları açacağız. Sana bütün işleri kolaylaştıracağız. Huzurun yollarını açacağız gibi mealler verilmiş. Burada sana kolaylık ve huzurun yollarını açacağız mealindeki sekizinci ayeti de Hazreti Peygamber'in şahsına özgü olarak değerlendirip kolaylaştırmayı Allah'ın onun beşeri bir çaba göstermeden Kur'an'ı ezberlemeye, evet, dinin kurallarını uygulamaya, kendisini cennete götürecek amelleri yapmaya muvaffak kılması şeklinde yorumlamışlardır. Evet. Şevkani ise din ve dünya işlerinden hangisine yönelirse o yolda muvaffak kılması anlamında yorumlanmıştır. Yani Peygamber Efendimiz'e Allahu Teala birçok şeyi kolaylaştırmıştır. Ee, sonuçta insan için, normal sıradan biz insanlar için çok zor gelecek şeyler vardır. İşte her gün teheccüde kalkılması, her gün e, belirli miktarda nafile namaz kılınması, işte uzun süreler oruç tutması Peygamber Efendimizin çeşitli işte irşat faaliyetleri veya dünya işleri, geçimi, bunların hepsini Allahu Teala Peygamber Efendimizin indinde kolay bir hale getiriyor. Normalde bir insanın bunların hepsini yapmaya e, dayanması, dirayet göstermesi biraz zor değerli hocalarım. Tabi burada onun Kur'an-ı Kerim'i ezberlemesini de kolaylaştıracağı anlamına gelir. Bağlamına bakarsak şurada biz sana onu okutacağız ve sen onu unutmayacaksın diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i okutacağız. Allah dilemedikçe sen onu unutmayacaksın. Yani Allah senin unutmayacağını, unutmanı dilemeyeceği için sen onu unutmayacaksın. Rahat ol manasında biz bu işi sana kolaylaştıracağız anlamına da gelebilir. E, iki türlü de yorum yapılmıştır ayetle ilgili. Evet, dokuz on beşinci ayetlerin olduğu pasajlara bakalım inşallah. Evet, fezekkir, o halde öğüt ver. İnne fati zikra, öğüt fayda veren bir şeydir. Ya da eğer fayda verirse öğüt, sen onlara nasihatte bulun. Onlara eğer öğüt fayda verirse sen onlara nasihatta bulun. Şimdi buradaki in edatını eğer olarak da alabiliriz. Ya da e, vurgu manasında da esas alınıp işte sen öğüt ver, şüphesiz öğüt e, fayda verir manasında da çevrilebilir. E, kanaatimce şuradaki in eğer manasında öğüt ver. Eğer fayda verirse, öğüt onlara fayda verirse sen onlara öğüt ver. Seyezzekkeru men yahşa, burada devamından da anlaşılacağı üzere e, seyezzekkeru men yahşa, ondan öğüt alacaktır. Kim? E, kalbinde Allah korkusu ve Allah'a e, saygı duyan, haşyet, Allah'ın haşyeti olan kimseler ondan öğüt alacaktır. Ve yetecennebuhel eşka, şakî olanlar, yani Allah'ın e, yolundan ayrılmış, dünyaya tamah etmiş, böyle rastgele yaşayanlar ise ondan kaçınacaklar. Kendi zevkinin peşine düşmüş insanlar, şakiler ondan yüz çevirecektir. Ve yetecennebuha. Demek ki burada eğer olarak çevirirsek, eğer sen öğüt verirsen onlara e, fayda sağlar. Ya da e, öğüt verirsen e, öğüt E, onlara fayda sağlayabilir manasında. E, burasını da seyezzekkeru, e, ondan korkan kimseler, yani kalbinde haşyet olan, huşu olan kimseler öğüt alacaktır. Şaki olanlar ise ondan yüz çevirecektir. Eğer öğüt fayda verirse öğüt ver diye çevirdiğimiz zaman bunlar bu şekilde anlaşılmış olur. Burayla ilgili bir müphemlik var. Birazdan tefsirde açıklayacak. Çünkü öğüt mutlaka fayda verir şeklinde çevrilmiş Diyanet çevirisinde. Öğüt mutlaka fayda verirse o zaman şaki niçin bundan yüz çeviriyor? Veya işte şakiler için bu geçerli bir kavram değil mi? Bunu birazdan tefsir kısmında okuyacağız. Ellezî yeslen nâral kübrâ. Evet. Ee, onlar o şakilerden bahsediyor. Ateşe atılacak, atılanlardır, yuvarlananlardır. Nasıl bir ateş? En büyük ateş. Evet. En büyük ateşe girecek olanlardır o şakiler, yüz çevirenler. Sümme sonra la yemutu fihe, o ateşte ne ölürler ve la yahya, ne de yaşarlar, hayatta kalırlar. Yani rahat bir hayat yaşarlar. Demek ki ölüm yok. Sadece orada acı var. Yani insan sürekli büyük, yüksek bir acıya maruz kalacak. Ölemeyecek de. Ölse kurtulacak. Gad eflaha men tezekke, e, kim arınırsa felaha ermiştir. Kim temizlenip arınmışsa felaha ermiştir. Ve zekere esme rabbihi feselle, e, zikret Rabbinin ismini hatırla ve namaz kıl veya dua et manasında. Şimdi ilk inen ayetlerden olduğu için salli biraz daha dua manasında kabul ediliyor. İlk inen ayetlerde daha namazın son şekli verilmediği için e, malumunuz üzere Mekke'nin e, hicretten önce, Medine'ye hicretten önce Mekke'nin son dönemlerinde inen e, bir hükümdür namaz, namazın son hali. Dolayısıyla ilk zamanlarda namazdan kasıt biraz daha son şekli verilmemiş, içerisinde dua ağırlığı olan bir ibadet şekliydi. Yine tabii ki Peygamber Efendimiz bugünkü yaptığımız, kıldığımız gibi namaz kılıyordu. Ancak e, işte rekatları, sayıları tabii o zaman tam net değildi. Namaz bir de değerli hocalarım diğer eski farklı dinlerde de olan bir şey.
Mesela Yahudilerde de var namaz, Hristiyanlarda da var. İnternetten açarsanız görürsünüz Yahudilerde namaz, Hristiyanlarda namaz aynı bizimkine çok benziyor. Biz secdeye gidiyoruz, onlar böyle dümdüz ağız üstü kapaklanıyor filan. Onlar da ayakta dualar okuyorlar e, cemaat olurcasına. E, bizde de yine cemaat olup saf saf durup işte namazda dualar, sureler okuyoruz. Bizimkine benziyor. Hatta abdest dahi onlarda var olduğu rivayet ediliyor değerli hocalarım. Evet, burada öğüt mutlaka fayda verir şeklinde çevirdiğimiz ifadeye göre burada belli grup değil de belli bir grup değil de öğüde muhatap olan herkes kastedildiği için muhatapların sayısı az veya çok da olsa bir kısmının öğütten mutlaka yararlanacağı kesindir. Nitekim onuncu ayette bu husus açıkça ifade edilmiştir. Ancak bu ayet öğüt fayda verirse öğüt ver şeklinde de anlaşılmıştır. Evet, az önce oradaki in edatını eğer manasında çevirmiştik ya değerli hocalarım. Eğer öğüt fayda verirse öğüt ver manasında. Yani böyle söylenirse dolayısıyla eğer öğüt fayda verirse öğüt ver. Allah'tan korkan öğüt alacaktır. Şaki olan bundan yüz çevirecektir. Buradaki mana bütünlüğü daha bir oturmuş oluyor değerli hocalarım. Evet. Buna göre ayetin lafzından öğüt verilebilmesi için verilecek öğüdün muhataba fayda, fayda sağlamasının şart koşulduğu anlaşılırsa da müfessirler öğüt fayda verse de vermese de Hazreti Peygamber'in öğüt vermekle yükümlü olduğu ayetin böyle anlaşılması gerektiği kanaatindedirler. Evet. Farklı yorumlar var. Ee, yani şuradakiler okunduğu zaman. Ancak dediğimiz gibi şuraya kadar şöyle bir altını çizelim inşallah. Burası iyice aklımızda, ezberimize kalsın. Diğer yerlerde okuyalım. Hafızamızda zaten az çok bu yorumlar kalacaktır. Evet. Öğüt almayanlar on ikinci ayetteki verilen bilgilere göre cehenneme sürükleneceği haber verilmekte. Sonra orada ne ölür ne yaşar mealindeki on üçüncü ayet azabın ebediliğini ve korkunçluğunu ifade etmektedir. Yani şu kısım da yine aklımızda kalsın, altını çizelim inşallah. Çünkü şirke koşanlar, dalanlar, bunlar Allah'a şirk koşup da tövbe etmeyenler, aşırı zalimlikte aşırı ileri gidenler, bunlar büyük günah işleyenler ebedi azaba düçar olacaklardır.
on dördüncü ayette tezekka fiili var. Arınan diye tercüme ediliyor. İnsan nefsini kontrol altına alması, her türlü şirk ve kötülüklerden uzaklaşması, Allah'ın birliğine iman edip dinin emir ve yasaklarını yerine getirmesi anlamına geldiği gibi zekat vererek arınma manasına gelir. Tabii şu kısım e, aklınıza kalsın. Şu kısım çünkü zekat daha sonraları yapılan bir e, mali ibadet. Mekki surelerde daha çok e, böyle şirkten, manevi şeylerden arınmak. E, medeni surelerde zekat biraz daha böyle şekilli hale gelmiş. E, sonraları biraz daha e, organizeli bir halde yapılan bir mali ibadet şekline dönüşmüş. Bunun için de yine tezekka fiili kullanılmıştır. Evet, İnsan nefsini arındırması bütün günahlardan, kötülüklerden tezekka fiiliyle ifade edilir. Tezkiye, tezekka kelimeleri. Evet. on beşinci ayette Allah'ın adını anan ve namaz kılan kimsenin kurtuluşa ereceği bildirilmişti. Ancak burada geçen namaz kılma olarak çevirdiğimiz salla fiiliyle ilgili de farklı yorumlar yapılmış. Bazı müfessirlere göre bundan maksat bilinen beş vakit namaz, bazılarına göre bayram namazı, bir kısmına göre de salat kelimesinin sözlük anlamı olan duadır. Buraya kadar inşallah çizelim. Beş vakit namaz Mekke döneminin sonlarına doğru farz kılındığına ve bu surede oldukça erken dönemde indiğine göre buradaki salat kavramı da beş vakit namaz olarak değil, ilk Müslümanların Hazreti Peygamber'in örnekliğinden yerine getirdikleri günlük ibadet olarak anlamak uygun olur. Şurası da Diyanet'in kendi sahip olduğu görüşü değerli hocalarım. Dolayısıyla burayı biraz daha genel bir ibadet şekli olarak sallayı anlamak daha doğru olur. Evet. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Evet. Fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Bel, hayır. Siz bunları yapmıyorsunuz. Aksine tu'thirûne tercih ediyorsunuz. El hayâted dünya. Dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Vel ahiretu, ahiret ise ahiret ise hayrun, daha hayırlıdır ve ebga ve bakidir, kalıcı olandır. Yani dünya hayatı geçicidir demek istiyor ayetin e, zıt anlamlı mefhumunda. <clears throat> E, tam böyle dünya hayatının geçiciliğine, ahiret hayatının daha hayırlı ve kalıcı olduğuna dikkat çekiliyor. Evet. Burada da zaten fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve süreklidir. Evet.
Ee, burada zaten ayetin manasını bildiğimiz zaman bu yorumları inşallah e, az çok e, zihnimizde zuhur ettirebiliriz. Bu yorumlara ulaşabiliriz. Evet, on sekiz on dokuzuncu ayetler, son ayetler. İnne hâzâ lefî suhufil ûlâ lefis suhufil ûlâ. Şüphesiz ki bu, bunlar, yani bu dediği e, bu Kur'an ayetleri, bu bildirimler, bu hükümler lefis suhufil ûlâ, daha önceki, daha evvelki sayfalarda da vardı. Kimin sayfalarında? Burada bedel gelmiş. Suhufi İbrahim ve Musa. İbrahim ve Musa'nın sayfelerinde de vardı. Yani onlara da e, kitaplar indirilmiş. Onların kitaplarının içerisinde de bu hükümlerin aynısı vardı. Yani öğüt alanların cennete gideceği, almayanların cehenneme gideceği, işte Allah'ın ismini bütün noksanlıklardan tenzih edilmesi gerektiği vesaire. Burada her ne bildirilmişse onların hepsi e, Hazreti İbrahim ve Musa'nın kitaplarında da vardı. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim'e e, işte sayfeler indirilmiş. Hazreti Musa'ya da on emir ve işte Tevrat vesaire bunlar indirilmiş. Evet, şurada yorumlara bakalım. Kitaplar diye çevirdiğimiz suhuf kelimesi dönemin örfi kullanımında kitapla eş anlamlı olan sayfelerin çoğuldur. Bu bağlamda kitap Allah tarafından peygamberlere gönderilen vahyi ifade eder. Buranın altını çizelim. Yine buna göre her iki ayette yer alan suhuftan maksat Hazreti İbrahim ve Hazreti Musa'ya verilen kitaplardır. Bu iki peygambere nispet edilen sayfeler geçmiş vahiylerin sadece birer örneğini teşkil eder. Çünkü vahiyler bunlarla sınırlı değil. Biliyorsunuz ki Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an indirilmiş. İşte on sayfa Hazreti Adem'e, elli sayfa Şit'e, otuzunun Hazreti İdris Aleyhisselam'a, onun da İbrahim Aleyhisselam'a verildiği rivayet edilir. Evet. Ee, bu ayetler de şunu ifade etmiş oluyor. Bütün peygamberlere vahyin tek kaynaktan indiğine işaret ediliyor değerli hocalarım. Ee, dolayısıyla e, biz bütün dinleri İslam dini olarak kabul ediyoruz. Hazreti Adem'den bugüne kadar gelen tek kaynaktan.
Tabii o günün şartlarına göre işte az indirmiş, çok indirmiş. E, olaylar gelişiyor, toplum genişliyor, sosyolojik meseleler, e, iktisadi meseleler çoğalıyor. Dolayısıyla hep son zamana doğru kitabın sayfaları biraz daha kabarıyor, çoğalıyor ve Allahu Teala en son artık sosyolojik düzen tam yerine oturduğunda iktisadi düzen, sosyolojik düzen ana ilkeleriyle, bazı ayrıntılarıyla Kur'an'ı göndermiş. Bizlerin onunla kıyamete kadar amel etmesini istemiş bizlerden. Evet değerli hocalarım, inşallah bir sonraki derste buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.